Gizli fermuar dikimi. Fermuarım. Gizli bir fermuarıma ihtiyacım var. Şurada fermuar dikerken şöyle gizli fermuarın şurada dikiş işareti oluyor. Dikişler var. Şuradan dikmem gerekiyor dikerken. Şimdi öncelikle fermuarımı kapatalım. Kumaşımın düzü burası. Fermuarım düzü burası. Düzü, düze gelecek şekilde böyle yerleştiriyorum. Şöyle. Şurada böyle bir git gel yaptım. Kaldırıyorum. Bunu dikerken fermuarı fermuar ayağı kullandım. Bunu da göstereyim şimdi. Kapatsana bir. Fermuarımı diktim. Şöyle. Buradan. Fermuarı dikerken şey ayağı kullandım. Fermuar ayağı kullandım. Bu ayağın dişine şöyle yerleştirdim. Şöyle. Siz eğer fermuar ayağınız yoksa e, bunu güzelce fermuarı ütüleyerek, ütüledikten sonra bahsettiğim dikişi şuradan değil de buradan dikerseniz fermuarınızı normal ayakla da dikebilirsiniz. Bu fermuar ayağını kullan çıkarttım şimdi. Bununla işim bitti. Daha sonra fermuarın altını kapatacağım. Şu altı. Bunun için de yarım ayak takıyorum makineye. Kapat. Buraya kadar diktim. Şuraya kadar. Şimdi burası açık kaldı. Açıklığı kapatmak için yarım ayak yerleştirdim makinemde. Sizde yarım ayak yoksa, eğer şurada baş şurası oynuyorsa makinenin, oradan sağ sol ayarı yaparak e, iğneyi çıkış noktasına almanız lazım. Tam bu dikişin olduğu yerde şöyle yerleştiriyorum şuraya. Oradaki boşluğu kapatmam lazım. Şöyle.
Burada bir git gel yapacağım sağlam olsun diye. Ve devam ediyorum. Tamam. Altı kapatmış oldum. Bir de bunda mesela fermuar açıp kapatırken açıp kapatırken şöyle oldu. Ee, şey burası çabuk deforme oluyor. Çabuk deforme olmasın diye şöyle şurayı tam buraya yerleştiriyorum. Yarım ayağım var makinede. Şu normal ayakla da yapabilirsiniz. Şöyle bir git gel yapıyorum. Fermuarı tam şu dikiş payıma yerleştiriyorum. Buraya da böyle git gel yapıyorum. Hem sağlamlaştırmış oluyorum. Hem de orada kaba durmasını sağlıyorum. Aynı şekilde bu tarafı da alıyorum. Bu tarafı da alıyorum. Ay. Bak. Dikiş de şu. Farklı renkle diktirdim ki görünmüyor.